Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا الَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ رَاكِعُونَ. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri dostumuzun, dayanacağımız, sığınacağımız, yaslanacağımız insanların kimler olduğunu Yüce Rabbimiz beyan ediyor. Şöyle ki ey müminler, ancak sizin dostunuz Allah'tır, Resulullah'tır. Namazlarını kılan, zekatlarını veren, Allah'a boyun eğen, teslim olan, cemaatle namazlarını kılan insanlar sizin dostunuzdur buyuruyor. Rabbim bu özellikleri taşıyan insanları dost olarak görmeyi, dost olarak sığınmayı ikram eylesin. Allah'ından, peygamberinden yüz çeviren, Müslümanlara dil uzatan insanları sırdaş edinmekten, dost edinmekten, onlara yakın görünme çabasında olmaktan Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. Rabbim hayatımızın her alanında sevmiş olduğu o dostlarla hayatımızı geçirmeyi ve o dostlarla huzuruna çıkmamızı ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm.